Telkin çok önemli. Hadsizce insanların manevi duygularını ve dini inançlarını kullanacak kadar ileri gidebilen bu insanlara karşı sağlam bir surlar örmeliyiz. Çünkü çok acayip düşünceler ortaya atılıyor. Bunlardan kurtulmak için bizim vermiş olduğumuz su misali, kirli su misali bu. Üstüne sahih itikat diyoruz mesela, inanç. Bununla temizleyeceğiz zihnimizi. Sonra gönlümüzü Allah'ımızın sevgisi Celle Celaluhu, Habibinin muhabbeti, Evliyaullah'ın sevgisi, birbirimize Allah için kardeş olma duygularıyla arıtmaya çalışacağız. Zaten her şey belirlenmiş, haber verilmiştir. Bizim bunu söylememizin sebeplerinden birisi şu. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, şerlilerin en şerlisi kötü alimlerdir. Ehli sünnet vel cemaat görüşünün dışında fikirler beyan ederek kafaları karıştıran kimselerdir. Her şey belirlenmiş zaten. Akıl sahibi insan için dinimizin temel kaynakları olan Kur'an-ı Azimuşşan ve hadisi şerifler bize yetecek her şey bulunmaktadır. Bizim arayacağımız, tarayacağımız başka bir şey yoktur. Başka yerlerden de arayamayız. Çünkü onlar da ismine İslam demeden İslam'ın esaslarını yaşamaya gayret ediyor hayatlarında. Şöyle bir düşündüğümüz zaman zihnimizi, düşüncelerimiz, bizim düşüncelerimiz topraktaki tohum gibidir. İnanıp onay verilen her tohum, düşüncemiz toprağımızla birlikte yaşam bulur. Buyurulur ya, ne ekerseniz onu biçersiniz. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bunu şu şekilde ifade buyuruyorlar. Kema ta'işûne temutun, kema temutûne tub'athûn ve kema tub'athûne tuhşerûn. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz Allah'ın huzuruna öyle kalkarsınız. Burada yaşantımızla alakalıdır, hiç şüphesiz.